Cinsel haz tedavileri yapıyor muyuz? Cinsel haz tedavileri ile ilgili gerçekten çok fazla soru var. Çünkü kadınlar hayatlarının bir döneminde en az bir iki ay boyunca bu sorunu yaşar. Ama çoğunlukla kadınların yüzde yetmişinin hiç orgazm yaşamadığını söyleyebiliriz. Ve bunu da kimseyle paylaşmayıp kendi içlerinde bunun normalize etmeleri zaman içerisinde artık bu kabullenilmiş sürecin sonucudur. Cinsel haz bozukluğu dediğimizde daha çok ilişkide zevk alamama ya da cinsel isteksizlik konuşuruz. Cinsel isteksizlik başlı başına bir problemken bunun zevk alamamayla birleşmesi de tamamen cinsellikten soğumaya sebep olur. Tabii ki en büyük cinsel organ beyindir diyoruz ve beyine yönelik yapacağımız bir takım terapiler, davranışsal egzersizlerle rehabilite ediyoruz. Onun üzerine de yapacağımız orgazm tedavileriyle vajinayı destekleyip güçlendiriyoruz. Orgazm bozukluklarında hem psikolojik danışmanlık hem de fiziksel tedaviler ön plandadır. Bizler kadın doğumcu tarafından baktığımızda psikolojik etmenleri bertaraf ettikten sonra vajinayı gençleştirmek, sıkılaştırmak ve kan akımını artırmak için vajinal lazer, genital P R P, vajinal dolgu uygulamaları ile vajinanın daha hızlı uyarılması ve orgazmın klitoris tarafından daha yüksek yaşatılmasını destekliyoruz. Öncelikle orgazm konuşabileceğimiz bir konu haline gelmeli ve cinsel hazla ilgili her türlü problemin doktorlarınız tarafından size tedavi edilebileceğini bilmeniz gerekiyor. Cinsel haz bozuklukları ve orgazmla ilgili kafanıza takılan ya da merak ettiğiniz her şeyi rahatlıkla sorabileceksiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.